Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Günaydın bu arada arkadaşlar. Yeni uyandım. Bugün arkadaşlar çok güzel bir güne uyandık. Vallahi yağmur yağıyordu. Bir anda durdu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Oo, büyümüş tarlamızdakiler. Ama size de göstereceğim arkadaşlar. Bakın buradaki kanatları görüyor musunuz? Arkadaşlar bu kanatlar bizim uçmamızı sağlıyor. Hemen dışarıda bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Şöyle dışarıya bir çıkalım hemen. Ve arkadaşlar işte bu. Görüyor musunuz nasıl? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Kanatlarımız var şöyle hop bakın. <laughs> Çok güzel ya. Neyse durun aşağıya doğru bir inelim arkadaşlar. Bu arada dostlarım, Ben Tennyson ailemize katılmadıysanız hemen abone ol butonuna basarak elli bin kişilik dev ailemize siz de katılın bakalım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Ben de şöyle ineyim arkadaşlar yavaştan. Hop indik arkadaşlar. Hop şuradan şöyle yavaşça aşağıya inelim arkadaşlar. Hop şöyle şöyle tamamdır. Dostlarım dediğim gibi şu an video like atıyorsunuz. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Bakın attınız mı? Bakıyorum. İşte bu. Helal be dostlarım. Şimdi ben bu tarlamızı bir hemen bir
Şöyle şunu da ayarladım. Tamamdır. Oh. Oh be. Of ya, bu Kevin'in vücudu çok kötüymüş. Albedo olarak işlerine giremediğim için Kevin'in vücuduna girdim. Neyse, şu an yapmam gereken planlar tıkır tıkır işliyor. İlk önce sen, Nana'yla Kodo. Ben Dodo. Ben de Kodo'yum. Ee, şey, siz bütün ailenizi, bütün size benzeyen her şeyi toplayıp Ben Tennyson'ın ailesinin evine saldırıyorsunuz, tamam mı? Tamamdır. Heh. Sonra sizle savaşırken Ben ten, Gwen, Büyük Baba. Zaten ikisinde var sanırım saat. Evet, bir Ben Tennyson'da bir de Gwen'de. Zaten Gwen'in saatini almaya çalıştığım için, eh, Mad Ben'e geri vermeye çalıştığım için ilk önce Gwen'in saatini çıkaracağım. Ondan sonra dur şunu ilk önce bu götüreyim. Şöyle alalım. Tamamdır. Şimdi bunu gideceğim Büyük Baba'nın ana üstüne koyacağım. Ondan sonra Gwen ve beni gafil avladıktan sonra, savunmasız yakaladıktan sonra onları büyük bir <laughs> büyük sürpriz bekliyor. Onlara çok güzel bir şey yapacağım. <laughs> Şöyle aşağı inelim. Nerede? Şuradan gidelim, tamam. Bakayım ben yok etrafta ama neyse tamam. Şöyle hop. Şöyle gidelim. Tamamdır. Allah.
Hiç umarım aslanını aldığımı fark etmez. Şöyle kapatalım. Tamamdır, akşam olmaya başladı. <laughs> Savaşılmaya başlayacak. Ben şimdi büyük babanın odasına gireyim. Evin güvenlik koruma kalkanlarını indireyim bakalım. Şöyle hemen girelim. Büyük baba yok, büyük baba yok, çok iyi. Hemen şöyle ayarlayalım bakalım. Şuradan şunu yap şöyle.
Merhaba çiftçi hanım. Ee, ben buğdaylarımı size satmak istiyorum. Şöyle hemen vereyim arkadaşlar, bakın burada e, bayağıdır topladığım buğdayları geri satalım şöyle bir. on sekiz tane oldu. Neyse tamamdır, yeterli arkadaşlar. Şimdi evimize gidelim. Akşam olmaya başladı. Gece olacak arkadaşlar. Hava karardı. Bir an önce eve gidelim. Yemeğimizi yiyelim.
Evet. Evet, beni dinleyin. Doktor Albedo bizi buraya getirdi. Çünkü büyük bir görev yapacağız. Beni dinliyor musunuz? Neyse, zaten hiçbiriniz akılsızsınız. Bir tek ben akıllıyım. <laughs> Doktor Albedo beni çok iyi yönetti. Şimdi beni dinleyin. Ben Tennyson ailesinin büyük evi savunmasız kaldığında hepiniz ama hepiniz saldıracaksınız. Anladınız mı? Neyse, siz konuşamıyorsunuz da Tamam.
Anlaşılmıyor.
Şimdi benim robot olmadığımı anlarlarsa çok kötü olur. Şimdi gelin bakalım. Ben Tennyson ailesinin evine doğru gidiyoruz. Takip edin beni. Çekilin, çekilin, çekilin önümden. Takip edin beni. Burada yağmur da yağmaya başladı. Çok güzel. Zombilerle birlikte saldırırız artık. <laughs> Evet.
Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Bakın dışarıda bir sürü ama bir sürü golemler var. Bunlar nereden geldi bilmiyorum ama ben de bir an önce aşağı indim ve büyük babamı da uyandırdım arkadaşlar. Hemen e, dört kola dönüştüm. Uzun süredir dört kolu görmüyorsunuz arkadaşlar. Özlemişsinizdir. Ve bugün bayağı bir uzaylıya dönüşeceğim. Çünkü arkadaşlar artık tam kontrol mekanizmasını çözmek üzereyim arkadaşlar. Yani istediğim zaman istediğim uzaylıya dönüşebilme gibi bir özelliğim olacak. Şimdi arkadaşlar buradan dışarıya çıkamam. Şimdi kapının önünde bir sürü golem var. Gel gel gel. Gelin bakalım kaç kişi geliyor. Arkadaşlar Allah. Hareket de edemiyorlar ha. Gel gel gel. Bunlar ne böyle? Gelin gelin. Sizleri bir öldüreyim. Arkadaşlar şunları bir öldürelim. <laughs> Oho, iki vuruşta ölüyorlar. Çok kolay ölüyorlar hem de. Gel bakalım, bunu da öldürdük. Bir dakika, şimdi ben başka uzaylıya dönüşeceğim. Şöyle atlayalım şuraya doğru. Hop atladık. Şöyle dur.
Şimşek kız. Arkadaşlar şimdi Şimşek kızla birlikte şöyle bir gidelim bakalım yanlarından ve bunları nasıl uçuracağım bakın. Şimdi havaya kaldıracağım. Bakın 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 bakın. Etraflarında bir hortum oluşturuyorum ve arkadaşlar bakın yavaştan uçurmaya başladım gördüğünüz gibi. Hepsini bir anda Allah dur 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 öleceğim. Ah, ah, canım canım azaldı, canım azaldı, bir dakika.
Canım biraz çoğalsın. Arkadaşlar çok fazlalar, bir dakika. İstediğim şeyi yapamadım ama size göstermek için yapayım. Bakın mesela şuradaki domuzun etrafında hızlıca dönersem gördüğünüz gibi arkadaşlar onu yukarıya kaldırabiliyorum gördüğünüz gibi. Şimdi aşağıya düşsün o. Ben bu uzaylıyla de... yok arkadaşlar, bunları öldüremem.
Evet arkadaşlar, şimdi göreceksiniz. Şöyle gidelim hızlıca. Hop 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 hop. Şimdi bakın arkadaşlar, bir tane su bulalım. Bakın bakın su bulalım bulalım. Oo, gel bakalım sen buraya, tek yakaladım mı? Öldürdüm arkadaşlar. Hadi bakalım düş yere. Hop, bir daha vurdum arkadaşlar. Öldürdük mü? Bu sefer öldürmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle hızlıca işlerine bir girelim. Geri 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 şöyle aralarından bir geçelim arkadaşlar. Ölün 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 bakalım, ölün bakalım. Hop, bir de şöyle vuralım, bir daha vuralım, bir daha vuralım. Allah, kaç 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 kaç. Arkadaşlar normale döneceğim. Ah, tamamdır. Arkadaşlar yaban köpeğine dönüştük. Şimdi şuradaki görebildiğimizi öldürelim şöyle. Arkadaşlar çok güçlüyüz, şöyle bir vuralım. Tamamdır. Şurada da var. Şunu da bir öldürelim. Gel bakalım. Evet, patron golemle dövüşüyoruz arkadaşlar. Şöyle vuralım bakalım. Hop.
Gel buraya, öldüreceğim seni.
Heh, şöyle vuralım. Öl bak. Öl bakalım. <laughs>
Oh be, şükürler olsun arkadaşlar. Çok rahat bitirdik ya büyük bir savaşı.
Sus bakalım. Sus bakalım. <laughs> Evet, saati sonunda çıkarabildim. Şimdi sıra Benten'de. Büyük babanın da işini hallettim. Gwen de bitti. Sıra ben. Bayıltıcı gaz nerede? Heh, burada. Bayıltıcı gazla da şöyle bir atalım bakalım içeriye birazcık. Heh, tamamdır. Buralara gelmeye başladık kokusu. Tamam, işte bu. <laughs> Biraz bekleyelim.
<coughs> Ne oluyor be? <coughs> Bunu kim attı?
Heh, bakalım şimdi. İşte bu. Uyumuş. Tatlı rüyalar ben. Ver bakalım şu saati. Nerede bakalım Omnitrix küresi? Gel bakalım buraya. İşte bu. <laughs> Şimdi öf, şu maskeyi çık. Oh be, normal. Normal şeklime döndüm. Şimdi Mad Ben'e gideyim. Yani Ben ten'in ikiz kardeşi kötü Ben'e gideyim. Onun Omnitrix'ini vereyim ve Ben Tennyson'ın kendi Omnitrix'ini ne yapalım ki? <laughs> Aslında ona demeyeceğim. Evet, bu bende olmalı. Mad Ben sadece onun Omnitrix'ini aldığımız öğrenmeli. Şimdi onun oraya doğru gideyim. Vereyim bu Omnitrix'i. <laughs> Çıkarın beni buradan. Ah, çıkarın. Arkadaşlar siz mi geldiniz? Beni buradan çıkarın lütfen lütfen. Of of, Albedo yerime geçti. Bunu acilen Benten'e söylemeniz gerekiyor arkadaşlar lütfen. Çabuk çabuk. Of, buradan çıkamıyorum çıkamıyorum. Arkadaşlar yardımınıza ihtiyacım var. Benten'in ailesi, güzel bir like patlaması lütfen. Buradan büyük bir patlama yaratarak buradan çıkabilirim. Omnitrix'e dönüş diyebilirsiniz ama dönüşemiyorum arkadaşlar. O da çok kötü. Of of, sizin yardımınıza ihtiyacım var Benten'in ailesi lütfen.